Merhaba, Gülen cemaati içerisindeki vasiyet tartışmasını şimdilik bir kenara bırakıp Türkiye gündemiyle ilgili önemli bir başlıkla devam edeceğiz. Gündemin en önemli başlıklarından bir tanesiyle devam edeceğiz. Ulaştığım bazı bilgileri paylaşacağım. Bir iyi, bir de maalesef kötü haberim olacak. Bunlar aslında birbiriyle de bağlantılı diyebiliriz. Nedir onlar? Birinci başlık kötü haberle başlayayım. Maalesef Sırrı Süreyya Önder'in sağlık durumuyla alakalı, hayati tehlikesiyle alakalı. İyi haberse P K K'nın fesih kararı ve silah bırakma kararıyla ilgili olacak. Ulaştığım son bilgileri paylaşmak istiyorum. Zaten her ikisi de Türkiye'nin şu andaki sıcak gündeminin en öne çıkan başlıkları arasında. Öncelikle şuradan başlayalım. Birbiriyle bağlantılı demiştim ya. P K K'nın silah bırakması fesih kararı aslında bunda bildiğiniz üzere sona gelendi. Zaten bu günlerdir konuşuluyor. Bir takım takvimler açıklanıyor, bir takım tarihler açıklanıyor. Tam tarih olmasa bile yaklaşık tarihlerden bahsediliyor. Mayıs ayı içerisinde diyen var, Haziran ayı içerisinde diyen var. Bildiğiniz gibi daha önce Nisan'ın on beşine kadar denmişti. Nisan ayı içerisinde çok önemli sürpriz gelişmeler bekliyoruz, kararlar bekliyoruz denmişti. Ama işte bunun biraz da Sırrı Süreyya Önder'in, ki bu sürecin en önemli mimarlarından bir tanesi, bu heyetin en önde gelen isimlerinden bir tanesi, hatta bir nevi tutkal vazifesi gören hayati parçalarından bir tanesi Sırrı Süreyya Önder'in sağlık durumu nedeniyle biraz da geciktirildiği belirtiliyor. Gecikmesinin sebeplerinden bir tanesinin bu olduğu söyleniyor. Çünkü aslında bu açıklamayı onun da görmesi isteniyordu. En azından biraz daha şans verilmesi, yani hayata tutunması noktasında biraz daha şans verilmesi yönünde bir kanaat da vardı, bir eğilim de vardı. Fakat maalesef gelişmeler pek de yüzleri güldürecek şekilde değil. Üzülerek ifade etmek istiyorum. Çünkü hastalığının ilk anından itibaren de net bir şekilde görüldüğü üzere toplumun hemen bütün kesimlerinin sevgisini kazanmış, sempatisini kazanmış ve sağlık dualarını alan birisi Sırrı Süreyya Önder. Gelen son haberler şu şekilde. Her ne kadar en son dün doktorları beyin ölümünün gerçekleştiğine dair bir bulgu yok, beyin ölümü bulguları şu anda yok denmiş olsa da maalesef son dakika itibariyle beyin ölümünün gerçekleştiği ve kalple ilgili de maalesef kötü bir gelişmenin olduğu söyleniyor. Bunu paylaşabilirim. ECMO cihazı denilen ekstrakorporal membran oksijenizasyonu, oksijenizasyonu, kısa adı ECMO denilen bir cihaza bağlandığı kalbinin. Bu cihaz nedir? Kalp çalışmadığında, yaşam işlevlerini yerine getirmediğinde onun yerine bu işlevi yerine getiren bir cihaz oluyor. Hariçten bünyeye, vücuda takılan ve oradaki tüpler vasıtasıyla kan alışverişini sağlayan, kalpten kanı alıp daha sonra oksijenizasyonunu yapıp tekrardan vücuda pompalayan bir cihaz bu. Ve şu anda maalesef gelinen nokta kötü olduğundan dolayı, kalp de işlevini yerine getiremediğinden dolayı bu cihaza bağlandığı yönünde bilgiler var. Yani hem kalp hem de beyinle alakalı maalesef artık yaşam işlevlerini yerine getirmediği bilgisi paylaşılıyor. Bundan dolayı ECMO cihazına bağlanmış durumda. Bunun çekilmesi halinde artık hayatını sürdüremeyeceği görülüyor. Sırrı Süreyya Önder'in maalesef kalp yerine vücudu şu anda bu cihaz çalıştırıyor diyebiliriz. Diğer taraftan da bildiğiniz üzere birkaç gün önce Kamışlı'da bir toplantı oldu. Ulusal Konferans adı verilen. Burada tarafların hepsi bir araya geldi. Hem Kuzey Irak'tan hem Suriye'nin kuzeyinden taraflar bir araya geldi. Ve nihayetinde buradan bir mutabakat kararı çıktı. Yani hem Kandil'in hem Barzani yönetiminin hem de P Y D Y P G tarafının artık bunda mutabık kaldığı, hem fesih hem de silah bırakma kararının açıklanacağı kesinleşti. Bütün taraflara bildirildi ve bütün taraflar bunu onaylandı, mutabık kalındı. Zaten MİT tarafı sürdürüyordu ve burada bir sıkıntı yoktu. İmralı tarafında herhangi bir sıkıntı yoktu. Ve şu anda asıl silah bırakması gereken, beklenen örgütlerden de tamam biz hazırız cevabının geldiği belirtiliyor. Peki ne zaman? En geç on beş Mayıs'a kadar bu kararların açıklanacağı ifade ediliyor. Yani on beş Mayıs'tan önce olabilir. Zaten beklenen bu yönde. Ama nihai tarihin on beş Mayıs olduğu yönünde bir bilgi ulaştı. Ve bu durumda örgütün Irak'ın kuzeyinde bir yerde herhangi bir operasyon olmaksızın, yani Türkiye'den, Türk Silahlı Kuvvetleri'nden kendilerine bir operasyon yapılmaksızın bir araya gelip bir konferans düzenleyecekleri ve bu konferansla da fesih kararını ve silah bırakma kararını ilan edecekleri belirtiliyor. Bu konferansın nerede yapılacağı ise sır gibi saklanıyor. Fakat Devlet Bahçeli'nin daha önce çağrı yaptığı gibi Malazgirt'te olmayacak, Türkiye toprakları içerisinde olmayacak, görünen o ve güvenlik nedeniyle bir herhangi bir sabotaj olmaması için kongrenin nerede toplanacağı açıklanmayacak. Ama on beş Mayıs'a kadar bu toplantının gerçekleşeceği ve ilan edileceği ifade ediliyor. Bazı detaylar var hala üzerinde görüşmelerin sürdüğü. Hangi detaylar? Burada çok basit, çok kolay bir süreçten bahsetmiyoruz çünkü. Çeşitli merhaleler ve etaplar halinde başlayıp devam edecek, tamamlanacak bir süreç bu. Mesela silahların bırakılması, silahlar nasıl bırakılacak, nereye bırakılacak, hangi aşamalarda bırakılacak? Bu önemli bir başlık. Bununla ilgili detaylar görüşülüyor. Umut hakkıyla ilgili ve bundan sonra çıkarılacak yasal düzenlemelerle ilgili, afla ilgili çalışmalar devam ediyor. Daha doğrusu buna son rötuşlar yapılıyor. Bununla ilgili pürüzler giderilmeye çalışılıyor. Gelen bilgiler o yönde. Ayrıca İmralı Adası'nda bulunan Abdullah Öcalan'la ilgili de Mevzuatta bazı değişikliklerin yapılacağı, kendisinin oradan ayrılmayacağı biliniyordu zaten. Bunu ifade etmişti. İmralı'dan ayrılmayacak ama orada daha özgür şartlar altında hayatını sürdürecek. Bununla ilgili düzenlemeler de hazırlanıyor. Fakat bu zamana yayılacak. Hepsi bir kalemde bir defada açıklanıp bitirilmeyecek. Öncelikle zaten iyi niyet beyanı olmuştu. Abdullah Öcalan'ın çağrısı olmuştu. Ve şimdi de örgütten beklenen, ne zamandır beklenen ve artık herkesin de eli kulağında dediği bu çağrı, daha doğrusu bu açıklama gelecek ve ondan sonraki sürece geçilecek. Yani on beş Mayıs'a kadar artık bu nihai açıklamanın geleceği ifade ediliyor. Gönül isterdi ki Sırrı Süreyya Önder de sağlıklı olsun ve bu açıklama yapıldığında yıllardır emek verdiği bu barış için o da güvercin uçursun ve gülen yüzüyle, o tebessümlü çehresiyle o kareye girsin, o fotoğraf karesine girsin ve duygularını bütün Türkiye ile paylaşsın. Gönül bunu isterdi ama maalesef şu anki tablo pek iç açıcı değil. Her ne kadar tablo biraz karanlık olsa da yine de çıkmayan candan umut kesilmez denir ya. İnşallah Sırrı Süreyya Önder sürpriz bir şekilde, beklenmedik bir şekilde, belki de duaların desteğiyle, belki de yıllarını verdiği, yıllardır emek verdiği ve neredeyse artık özdeşleştiği bu barış sürecinin seslerini duyar ve aramıza döner, kendisi de o anlara, o açıklamalara tanıklık eder diye umut edelim ve duaya devam edelim. Şimdilik bu konuyla ilgili paylaşacağım bilgiler bu kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sonraki videoda görüşmek üzere.